Sevilen Tarifler kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle milföyden pratik tatlı tarifi paylaşacağım. Tencereye dört yemek kaşığı toz şeker, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı nişasta ilave edip karıştıralım. Üzerine üç su bardağı soğuk sütü ilave edelim ve tekrar karıştıralım. Topaklanmamasına dikkat edelim. Ardından bir yumurtanın sarısını ilave edelim ve tekrar karıştıralım. Kısık ateşte ocağa aldığımız tencereyi dibi tutmayacak şekilde sürekli karıştırarak pişirelim. Sonra soğumaya bırakalım. Milföyü ortadan ikiye keselim. Bir kapak ya da bir bardak yardımıyla üzerini bu şekilde bastıralım ve yuvarlaklar oluşturalım. Ardından bir fincan yardımıyla ortasında bir yuvarlak daha oluşacak şekilde bastıralım. Altına yumurta sarısı sürerek diğer parçayı üzerine dikkatlice yerleştirelim. Fırın tepsisine aldığımız milföylerin tabanına bir çatal yardımıyla delikler açalım. yüz seksen derece fırında yirmi beş dakika pişirmeye bırakalım. Pişen milföylerin içine hazırladığımız kremayla dolduralım. Üzerini süslemek için reçel ekledim. Son görüntüsü bu şekilde, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Oldukça pratik ve kolay bir tarif oldu. Bir sonraki tarifte tekrar görüşmek üzere.